2024 LGS hazırlığında olan öğrencilerime merhabalar. Artık Ekim ayı itibariyle her ay size rehberlik tavsiyeleriyle yanınızda olabileceğim rehberlik videolarıyla sesleneceğim. Çünkü LGS sürecinde aslında her ay farklı gündemlerimiz oluyor. Bazen odaklanmayla ilgili, bazen netleri arttırmakla ilgili, bazen okul sorumluluğunun yanında, okul belki sınavlarının yanında bu çalışmalarımızı nasıl planlayabileceğimiz hakkında, bazen bir noktada deneme sürecine ne zaman geçmemiz gerektiği hakkında, bazen de LGS sınavında yer alan derslerimizle ilgili nokta atışı öneriler hakkında sizlerle farklı konularda her ay buluşmaya gayret edeceğiz. Bu ay için konumuz aslında tam anlamıyla verimli bir başlangıcı kurabilme kısmı. Çünkü Eylül aslında bir noktada okul temposuna da alışmayı getiren bir süreç. Artık alışmalar gerçekleştiğinde de Ekim'de karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Biz tam alıştık ve çalışmaları yavaş yavaş yürütüyoruz diyen öğrencilerim için LGS hazırlığınızla ilgili sadece okul sorumluluğunuzdaki gördüğünüz dersler değil, aynı zamanda mutlaka düzenli test çözmek, mutlaka LGS ile ilgili konu tekrar yapmak, konu çalışmasını ayrıca yürütmeye gayret etmek. Yani sadece okulda öğretmenimizden dinlediğimiz değil, LGS için de çalışmayı bir kere daha tekrarlamayı alışkanlık haline getirerek bu süreçte ilerlemek çok daha doğru. LGS öğrencilerim için her zaman aslında anlam bütününü sağlayabilecek işte metinde anlam, yani paragraf anlam, cümle anlam gibi konularımızla ilgili çalışmaları düzenli yapmamız gerektiğini defalarca kez söylüyoruz. Ama artık Ekim'e geldiğimizde bizim için her gün en az 10 paragraf sorusunu düzenli olarak devam ettirmek, metin anlamları alışkanlık haline getirmek çok değerli. Çünkü Türkçe'de hızlanmak demek aslında sınavın bütününde de hızlanmak demek. Yani inkılap tarihindeki soru içinde, din kültürü ahlak bilgisi dersinin soruları içinde bir hızlanmayı sağlıyor olmak demek. Bu süreçte belki de biraz olsun ihmal edilmeye müsait derslerimiz için de şimdiden zaman açmamız gerektiğini özellikle hatırlatıyorum. Örneğin öğrencilerim şu an belki de işte fen bilimleri için, matematik için çalışmalar yapıyor, Türkçeler için sorular çözüyor. Bazen dille ilgili kısımları, kelime çalışmalarını ihmal edebiliyoruz. Başlangıç aşamasında aslında alışkanlık haline getirmemiz gereken kısmın mutlaka kelime çalışmaları yapmak, paragraf soru çözümleri yapmak, matematikle ilgili özellikle üstüne düşebileceğimiz, bol soru çözümü yapabileceğimiz her konuda çalışmaları yürütebilmenin değerli olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Yine fen bilimleri ya da bizim işte inkılap tarihi kısmımızda biraz daha Belki de fazlaca konunun tekrarlanması gereken, yani öğrenilmesi için bir kere daha üzerinden geçmesi gereken kısımların olduğunu bilerek, yani bir matematikteki konunun formülünü ezberledikten sonra ilerlemek ya da yapılışı usulünü gördükten sonra ilerleme gibi bir fen bilimlerinde ya da bazen İnkılap tarihinde, o hani sosyal bilimler alanlarında da genelde zaten böyledir. Bunlarda hemen bir verim göremeyebiliriz. Tekrarladıktan sonra soruyla ilgili doğrularımızın daha fazla arttığını rahatlıkla görebileceğiz. Onun için kademeli bir artış planladığımız bu süreçte okul hayatına ek olarak mutlaka ev çalışmalarımızı özellikle okulun sonrasında belki de LGS ile ilgili ek yaptığınız çalışmalar ya da okul öğretmenlerimizin inisiyatifiyle biraz daha LGS'ye yönelik o güzel yönlendirmelerinin dışında da bireysel öğrencimin kendi masasının başında senin ders çalışabileceğin günlük artık 2 saatini olabildiğince bu sınav için ayırmanı rica ediyorum. En az bu süreci görebilmek, en az bu rakamları görebilmek aynı zamanda sonrasında bize haftalık çözdüğümüz soru sayılarının da arttırılmasına, hafta sonu belki de daha uygun olduğun günlerde daha fazla çalışmaları, belki işte 40 dakika çalışma, 20 dakika mola değil ya da 50 dakika çalışma, 10 dakika mola değil, belki 1 saat çalışma üzerine bir mola ya da 2 saatlik bir tam blok çalışmayı da belki zamanla yavaş yavaş hani alışkanlık haline getirebileceğimiz, ona alışabileceğimiz bir dönemi görelim. Ben şimdi oturup da 3 saat çalışamıyorum, 2 saat çalışamıyorum diyenler için ufak molalı çalışmalar şimdilik tamam ama sonraki aylarda artık blok çalışmalıyız dediğimiz aylarda bunu düzenlemeliyiz. Çünkü bu sınav belirli bir saat aralığında bu masanın başında full konsantre bir şekilde oturmamızı bizden istiyor. Biz de bu sene tam olarak buna olabildiğince alışmaya gayret edeceğiz. Tüm LGS öğrencilerim için her ay farklı konularla tavsiyelerde bulunmaya devam edeceğim. Ekim ayında aslında bir başlangıç aşamasını ve alışkanlığın nasıl ilerlemesi gerektiği ve nelere daha dikkat etmemiz gerektiğini konuştuk. Derslerle ilgili yönlendirmelerle yine sizlerle beraber olacağız. LGS içeriğindeki aslında bütün önerileri, rehberlik önerilerini ve derslerle ilgili önemli noktaları görebileceğiniz sosyal medya hesaplarımızda mutlaka takibe almanızı öneriyorum. Bir göz gezdirmek bazen bunu bilmiyordum ya da şöyle çok daha mantıklı diyebileceğiniz önerilerle, ufak böyle tiyolarla her ay burada buluşmayı istiyorum. Tüm LGS öğrencilerime şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.